Anıl'ı eve götürmek lazım.
Akşam olmak üzere. Bugün dalışları durdurmak zorundayız. Yarın devam edebileceğiz.
Durmayın. Devam edin. Daha Sefer'i bulamadınız ki.
Yarın tekneyle devam edeceğiz.
Yalvarırım durmayın. Ne olur yalvarırım devam edin ne olur.
Artık kendinizi hazırlasanız iyi olacak. Kurtulma şansı çok zor.
Şu an baksak da bulamayız zaten.
Yalvarırım.
Kızım bakacaklarmış işte. Ha? Tekneyle arayacaklarmış.
Baba, baba.
Baba iyi misin? Baba iyi değilsin sen. Hadi gel bir hastaneye gidelim.
Hayır, hayır. Gitmem bir yere.
Baba lütfen bak ani bir kriz gelir. İlacın nerede senin? Üstünde mi?
Cebimde.
Baba, bak ben Sema'nın yanındayım. Sen hastaneye git olur mu?
Baba, biz buradayız. Sen git hastaneye.
Tamam. Sema'yı yalnız bırakma.
Tamam.
Bak ilgilen onunla.
Tamam baba. Oğlum, hemen hastaneye götürüyorsunuz babayı, çabuk.
Baba buyur.
Sema, ben Anıl'ı da götürüyorum. Tamam. Hadi gel bakalım, gel.